Problemler. Matematikte en çok zorlanılan ama bir o kadar da belirleyici olan bir konu. Peki bu kritik beceriyi en hızlı ve en etkili şekilde geliştirmek mümkün mü? Evet, çünkü karşınızda başarıya hız kesmeden ilerlemenizi sağlayan yeni nesil bir kaynak var. Hız ve Renk Yayınları Problemler Soru Bankası. 22 cm'ye 29 cm ebatlarındaki bu kapsamlı problemler kitabı TYT, MSÜ, KPSS, ALES ve DGS sınavlarına uygun şekilde hazırlanmış. Peki bu kitap neden bu kadar etkili? Gerçek sınav okur yazarlığını geliştirir. Ayrıca özgün ve uzun metinli problem kurguları okuma, anlama, yorumlama ve muhakeme becerinizi doğrudan ölçer. İlk kez gördüğünüz soruları çözdükçe bakış açınızın nasıl geliştiğini hissedersiniz. Bu kitapta toplam 763 soru bulunmaktadır. Bu sorular 57 test ve 7 denemeden oluşuyor ve soruların 119'u kitap içerisinde örnek olması için çözümlü olarak hazırlanmış. Ayrıca her konu başında özetler ve taktikler de yer alıyor. Kitap kolay, orta, zor olacak şekilde aşamalı olarak ilerler ve her seviyeden öğrenciye ulaşmayı hedefler. Bu ilerleme mavi, kırmızı ve turuncu hız testleri aracılığıyla sağlanıyor. Mavi hız testleri kolay orta seviyede ve konuların kavranması için hazırlanmış. Kırmızı hız testleri orta zor seviyede konu pekiştirme testi olarak hazırlanmış ve turuncu hız testleri ise ÖSYM tarzında kolay orta zor ilerleyen testler şeklinde hazırlanmış. Öğrenciler daha rahat faydalanabilsin diye hem PDF hem de video çözümleri yer alan bu kitabın PDF çözümlerine test başlarında bulunan QR kodları okutarak ulaşabiliyorsunuz. Video çözümleri ise Özgürce Matematik YouTube kanalında, Hız ve Renk uygulamasında ve Hız ve Renk web sitesi üzerinde sizler için hazırlanmış. Problemlerin üstesinden gelmek doğru aracı kullanmaktan geçiyor. Fark yaratmak için Hız ve Renk Problemler Soru Bankası en doğru seçim olabilir. Akıllı tahtaya da uyumlu bu kitapla ilgili tüm detaylar açıklamada. Daha fazla sınava hazırlık kaynağı için İşler Cepte uygulamasını indir, web sitemizi ziyaret et ve tabii ki İşler Frame YouTube kanalına abone olmayı unutma.